Hiçbir hayaletin mahkemede tanıklık yapabileceğini düşündünüz mü? Size şimdi anlatacağım hikaye, yok artık bu da olmuş mu dedirtecek türden. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Batı Virginia'da bir kadın öldü. Bu kadın katilini mezarın altından kendi elleriyle ortaya çıkardı. Greenbrier Hayaleti hem tarih kitaplarında hem de hukuk derslerinde kendine yer buldu. Başlamadan önce böyle gerçek ama akıl almaz hikayeleri seviyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü karanlıkta kalanlarda seni daha pek çok gizem bekliyor. Yıl bin sekiz yüz doksan yedi. Küçük, sessiz Greenbrier kasabasında yirmi üç yaşındaki Zona Heaster Shue adında genç bir kadın evinde ölü bulundu. Kocasının adı Erasmus Shue. Halk arasında Trout lakabıyla tanınıyordu. O, eşini ölü halde bulduğunu söylediğinde gözyaşları içindeydi. Ama hemen ardından gariplikler baş gösterdi. Zona'nın cenazesi aşırı hızlı bir şekilde hazırlandı. Kocası tabutun başında adeta nöbet tuttu. Boynuna uzun bir fular sardı ve bu fulara kimsenin dokunmasına izin vermedi. Zona'nın annesi Mary Jane, kızının ölümünden bir türlü tatmin olmamıştı. Ve bir gece olaydan birkaç hafta sonra Zona rüyasında annesine göründü. Rüyasında Zona şöyle diyordu: "Anne, ben kendi elimle ölmedim. Kocam Trout beni öldürdü, boynumu kırdı." Mary Jane bu rüyayı ciddiye aldı. O kadar ciddiye aldı ki savcılığa gidip kızının mezarının açılmasını istedi. İnanması zor ama savcı ikna oldu. Otopsi yapıldığında Zona'nın boynunun kırık olduğu ortaya çıktı. Boynu üç yerden çatlamıştı. Trout Shue hemen tutuklandı. Mahkemeye çıkarıldı. Ve işin en ilginç kısmı burada başlıyor. Mary Jane mahkemede kızının hayaletinin ona nasıl göründüğünü bizzat tanık olarak anlattı. Savunma avukatı onu küçük düşürmeye çalıştı ama başaramadı. Jüri üzerinde büyük bir etki bırakmıştı. Trout Shue birinci derece cinayetten suçlu bulundu ve ömür boyu hapse mahkum edildi. Zona'nın hayaleti gerçekten annesine görünmüş müydü, yoksa bir annenin içgüdüsü müydü bu? Belki de bir annenin yaslı kalbi adaleti hayal gücüyle birleştirmişti. Ama ne olursa olsun bu dava Amerikan hukuk tarihinde bir hayaletin tanıklığının kabul edildiği ilk ve tek dava olarak kayıtlara geçti. Bazen adalet beklenmedik yerlerden gelir. Belki bir rüya, belki bir fısıltı, belki de bir hayalet. Eğer bu tür gerçek ama ürkütücü hikayeleri seviyorsan kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Karanlıkta Kalanlar karanlığın içinden ışık tutmaya devam edecek.